Evet arkadaşlar, şu anda dizi setindeyiz. Gönül Dağı'nın dizi setinde. Hazırlıkları görüyorsunuz. Hazırlıklarımızı çekiyoruz, tamamlıyoruz. Şöyle bakalım, ilerleyelim. İşte ses, yönetmen. Şu anda bakıyoruz. İşte ışıklandırmalar. Hepsi burada. Sizlere hizmet için çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şöyle geçelim. Biraz daha geçelim. İşte, işte Rıfat'ın kahvesine doğru ilerleyelim. Merhaba. Şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. İşte burada dizi çektiğimiz sokaklar. Buralar şöyle ilerleyelim, böyle gelelim bakın işte. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar biraz güneş de parlatıyor ama. Kolay gelsin abi. Güneş de parlatıyor ama şöyle bakalım işte eski ee, ne bileyim at semeri eğeri yapan bir abimiz. Buradan şöyle dönelim. Şurası işte bizim mezarcının yeri, Hüseyin abinin yeri. Bura rahmetli diyelim artık. Düğüncü Muammer'in yeri. Şöyle dönelim arkadaşlar. Şöyle dönelim Rıfat'ın kahve. Şöyle dönelim işte arkadaşlar. Kamerayı öne alabilme şansımız var mı bilmiyorum ama şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle gelelim. İşte kostüm araçlara giriyoruz. Arkadaşlar biraz çekim bozuk oluyor ama bu da nedendir? Güneş parlıyor. Güneş vuruyor. İşte karavanlar. Şöyle baktığımız zaman karavanlar. İşte karavan şoförleri abilerimiz şöyle ilerliyoruz. Arkadaşlar bizim hayatımız işte böyle. Şöyle geldiğimiz zaman şöyle girelim araya çaycımıza. Çay sistemimize bakalım şöyle. İşte şöyle bakalım abi. Çekeriz abi, çekeriz abi, niye çekmeyelim? Evet abicim, bizim de kahrımızı çeken çaycı abimiz de burada. Evet, bu yana geçtiği zaman da şöyle gelelim. Foto. Şöyle baktığımız zaman geçelim şöyle. İşte arkadaşlar böyle şey diyoruz. Karavanımız var işte, kostüm aracımız.
Şöyle bakalım abi. İşte çektik işte geldik. Bakıyoruz şöyle. Bizim hayatta bu şöyle geçelim. Ya güneş arkadaşlar, güneş işte. Böyle istirahat karavanlarımız. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ve şöyle tekrar şöyle çıkalım. Çıkalım. Aynı sokaktan şöyle geri dönelim arkadaşlar. Biraz sonra çekim başlayacak. O çekim esnasında kamera arkaslarını tabii çekiyoruz ama e, yayınlanmadan önce, T V'de yayınlanmadan önce biz de yayınlamıyoruz. Evet abi, Rıfat'ın kahvesi, şöyle dönelim. Kamerayı çevirme şansımız var mı? Yok herhalde ya. Neyse. Evet arkadaşlar, hepinize saygılar, selamlar. Şimdi kendinize dikkat edin, hoşça kalın.